Alanya Ticaret ve Sanayi Odası, Antalya Büyükşehir Belediyesi, yeni tip koronavirüs salgınına karşı Alaaddin Keykubat Üniversitesi Hastanesi acil servis önünde ikram aracı kurdu. Söz konusu hizmetten hastaneye gelen hasta ve yakınları da ücretsiz olarak yararlandı. ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, fedakar sağlık çalışanlarımızın yanında olduğumuzu göstermek ve onlara moral vermek istiyoruz dedi.
Evet, bugün burada fedakarca çalışan sağlık mensuplarının bir nebze manevi onlara destek olmak için buraya Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çay ocağı tarzında meşrubat, su, soda vesaire faydalanabilecekleri bir sistem kurmaya çalıştık.
ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, ikram aracında çay ve kahvenin yanı sıra simit ve meşrubat ikramı da yapılacağını açıkladı.
Çünkü akşam 7 ile sabah 7 arası 250-300 tane personel, sağlık personeli çalışıyor. Onlar bu tür ihtiyaçlarını gece gideremiyorlar. En azından burada çayını, kahvesini, hatta simit poğaça da koyacağız arada. Arkadaşlarımızın bir nebze fedakarca çalışan sağlık mensubu arkadaşlarımıza destek olmak için Büyükşehir Belediye'mizle birlikte böyle bir şey yapmaya karar verdik Ticaret Sanayi Odası'yla. Ben burada tabii bize destek olan başta Büyükşehir Belediye'mize, zaten ortak yapıyoruz bunu Büyükşehir Belediyesi'yle. Bunun yanında Elif AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Gümrükçülere çok teşekkür ediyorum. Mustafa Bey bizim soda, meşrubat vesaire ihtiyaçlarımızı karşılayacak burada.
İkram aracını hizmete sokmak amacıyla bir araya gelen ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, Antalya Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erkan Değirmenci, Alaaddin Keykubat Üniversitesi Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte ALTSO Başkan Yardımcısı Ali Kamburoğlu, sağlık çalışanlarıyla acil servis önünde bir araya geldiler. ALTSO Başkanı Mehmet Şahin ve Antalya Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erkan Demirci, ikram aracının hizmete açtıktan sonra sağlık çalışanlarına çay ikram ettiler. Antalya Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erkan Demirci de sağlık çalışanlarının salgın ile mücadelede kahraman gibi çalıştıklarını belirtti.
Bu fedakarlıklarına karşılık nasıl bir yardımda bulunuruz diye düşünürken işte hasta yakınları merkezimizin bir tahsisi söz konusu oldu. Orada da zaten bu şekilde çay, kahve ve